Esselamu Aleyküm. Bu gelen dünyada paha biçilmez kadirdir. Bu gelen kıymetlinin en kıymetlisi kadirdir. Bu gelen ele geçmez kıymetli bir kadirdir. Bu gelen gecelerin incisi Leyli Kadir'dir. Şöyle bir etrafımıza baktığımızda kullandığımız eşyalardan yaşadığımız olaylara ve beraber olduğumuz kimselere kadar hepsine bir değer, bir kıymet biçmekteyiz. Bu değerleri biçerken o kullanılan eşyanın kullanan kimseye veya kullanış amacına göre değişmektedir. Ona göre değer vermekteyiz. Olaylar da aynı şekilde o olayların yaşandığı hadiselerin bir insana veya bir millete, bir topluma kattığı değerler ölçüsünde değer kazanır. Bir eşyayı göz önüne alalım. Sıradan bir eşya veya bir malzeme. Onu kullanan normal bizler gibi insan olursa sıradan olur. Onun değeri neyse o olur. Ama onu kullanan büyük bir sanatçı, meşhur bir insan olursa o zaman değeri farklılaşır, ona bir kıymet verilir. O sanatçının ve o meşhur kimsenin büyüklüğüne göre, meşhurluğuna göre değeri artar. Hele bir de geçmiş dönemde yaşamış, dünyaya büyük bir hizmette bulunmuş, büyük icatlar yapmış veya büyük zaferler kazanmış, büyük bir bilim adamının veya büyük bir komutanın kullandığı malzemeler belki paha biçilemez bir değer kazanır. Olaylar da bir milletin kuruluşuna, kurtuluşuna tanıklık ederse, işte o zamanlar, o tarih, o millet için büyük bir değer kazanır. İşte bizim şu an içinde yaşadığımız yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, yirmi dokuz Mayıs, yirmi dokuz Ekim büyük bir değerdir biz milletimiz için. Ama diğer milletler için bu tarihlerin hiçbir önemi yoktur. Bizim tarihimizde dönüm noktaları yaşanmıştır. Kurtuluşumuza, kuruluşumuza, fetihlere tanıklık yapmıştır. O yüzden bu tarihlerde biz bayramlar yapıyoruz, kutlamalar yapıyoruz.
Madem bütün değerli olan, kıymetli olan, bir kadir kıymete sahip olan her şeyin bir sebebi vardır. Bir sebebe göre o kadir kıymet olmuştur. İşte o zaman bütün Müslüman için ayrı bir değere sahip olan Kadir Gecesi'nin de bin aydan daha hayırlı olmasının bir sebebi olması gerekir. İşte bu sebep Kur'an'ın inmesidir. O Kur'an indiği gece bin aydan daha hayırlı olma vasfını ve indiği aya da on bir ayın sultanı unvanını kazanmak, kazandırmaktadır. Madem Kur'an bu kadar bir değer atfediyor, o zaman Kur'an'a bir bakalım. O Kur'an ki sadece kendine has olan, okunduğunda sevap, ibadet olan bir zikir kitabıdır. O Kur'an ki hak ile batılı, iyi ile kötüyü, çirkin ile güzeli birbirinden ayıran bir Furkan kitabıdır. O Kur'an ki yaratılışımızın sırları, şu dünyanın sırlarını ifşa eden, açıklayan bir hikmet kitabıdır. O Kur'an ki bizlere hidayet kaynağı olan, Allah'ın ilahi emirlerini ve yasaklarını bize bildiren bir kitab-ı mübindir. Evet, Kur'an'ın işte bu özellikleri Kadir Gecesi'ne, Ramazan ayına ayrı bir değer verip kadir kıymet kazandırmaktadır. Kur'an'ın bu özelliklerinden öte bir özelliği daha var ki işte asıl Kadir Gecesi'ne bin aydan daha hayırlı özelliğini kazandıran o özellik Allah'ın kelamı olmasıdır. Düşünün bir kere, seni yaratan, senin bütün ihtiyacını karşılayan, seni her an görüp gözeten, seni her an koruyan bir zatın sözü, bir hitabı işte Kur'an. Sen o Kur'an'ı alıp okuyorsun, Allah'ın hitabıyla karşı karşıyasın ve o Kur'an'ı okurken Allah ile baş başasın. Kadir Gecesi'ne o Kur'an indiği o Kadir Gecesi'ne büyük bir kadir kıymet kazandırıyorsa, sen de o Kur'an'ı okuduğun zaman tabii ki büyük bir değere, büyük bir kıymete, kadir kıymete sahip olursun. O yaratılışındaki en yüce vasıf, o yaratılışındaki halifelik vasfı, özelliği en üst mertebelere çıkar. Kur'an'ı okuduğun, Kur'an'la ahlaklandığın müddetçe.
Madem bu gelen kıymetliden en kıymetlisi Kadir, madem bu gelen ele geçmez en kıymetli bir Kadir, madem gelen gecelerin incisi Leyli Kadir, Kur'an'ın indiği Kadir Gecesi, o zaman gelin Kadir Gecesi'nde, o Kadir kıymetli olan o gecede Kur'an'ı okuyarak, Kur'an'ı yaşayarak, Kur'an'ı hatta iliklerimize kadar bütün o ahlakını içimize doldurarak biz de kadir kıymet olalım. Bizler de insanların içerisinde en muteber, en kadir kıymetli olalım. Şimdiden Kadir Geceniz mübarek olsun. Hayırlı günler.